Evet, merhabalar arkadaşlar. Herkese selamlar. Bugün program geliştirmede çok önemli bir konu olan ve genelde karıştırılan ihtiyaç analizine bakacağız. İhtiyaç analizi aslında iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşama ihtiyaç analizi yaklaşımları. Şu ekranda gördüğünüz ki bugün buna el atacağız. Bir başka videoda da ihtiyaç analizi tekniklerine bakarız. Delphi, Progel, o da oldukça önemli bir konu. İhtiyaç analizi süreci yaklaşımlardan mütevellit aslında arkadaşlar. Teknikler bu yaklaşımların içinde kullanılıyor. Öyle düşünebilirsiniz. Şunu unutmayalım. Okula gittiğimizde ilk yapmamız gereken ihtiyaç analizidir. Çünkü çocukların ihtiyaçlarını bilmezsek, gereksinimleri bilmezsek, kazanımları bilmemiz de bir işe yaramaz. O yüzden kazanımlardan bile önce ihtiyaçları belirlememiz lazım. Misal bir okulda e, atandık ve okuma yazma bilmeyenlerin bol olduğu bir sınıfa denk geldik diyelim. Sizin kazanımınız zamirleri işlemek olabilir. Ama okuma yazma bilmiyorsa, çocukların ihtiyacı buysa ondan başlamak önemlidir. Asıl soru şu: ihtiyaçları nasıl belirleyeceğiz? İşte eğitim bilimciler bize dört temel yaklaşım öneriyor arkadaşlar. Farklar, betimsel, analitik, demokratik. Bana sorarsanız analitik ve demokratik gayet kolay ve rahat ayırt edilebiliyor diğerlerinden. Ama farklar ve betimselin sıklıkla karıştığını biliyorum. O zaman buna biraz daha ayrıntılı bakalım. Evet arkadaşlar, farklar yaklaşımı. Farklar yaklaşımında asıl mevzu, şuraya yazdım. Beklenen ile var olan arasındaki farka bakmaktır arkadaşlar. Bunu kırmızıyla işaretleyelim. Çünkü tanımı bu. Bir beklenen durum var, bir var olan durum var. Aradaki farka bakmaktır arkadaşlar. Şimdi örnek üzerinden yapalım yazarak. Evet, ne diyelim? Liselere giriş sınavı arkadaşlar. Liselere giriş sınavında ben bir öğretmen olarak çocuktan diyelim yirmi soru var fenden. Beklentim, beklenen, benim beklentim ya da on sekiz doğru yapmaları ortalama olarak diye düşünelim. Fakat arkadaşlar sınava giriyorlar. Birkaç ay sonra oluyor bu iş tabii ki ve sonuçlar açıklanıyor. Var olana bakıyoruz. Sadece on iki doğruda kalmışlar. Şimdi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şu aradaki farka bakıyorsunuz işte, bakın on sekiz nere? on iki nere? Arada ciddi bir fark doğmuş. O zaman diyorsunuz ki benim yöntemim işe yaramadı. Ya da öğrenciler tam motive olamadı. Ya da sınav olabildiğinden daha zor geldi. Birçok sebep olabilir. Genelde suçu kendimizde ararız arkadaşlar. Yani yöntem sorunlu deriz. Yöntem işe yaramamış.
Yöntem işe yaramadıysa ne yaparız arkadaşlar? Yöntemi değiştirerek seneye farklı bir e, ders sürecine gireriz. Şimdi burada ne yaptığımıza bir bakalım. Beklenen bir durumu tespit ettik. on sekiz doğru. Benim beklentim oydu. Var olan duruma baktık on iki. Ve neye baktık arkadaşlar? Aradaki farka baktık. O yüzden yaklaşımımızın adı farklar yaklaşımı. Bu aradaki farka bakıldığı için. Bazı arkadaşlar şey düşünüyorlar. Ee, işte sonunda bir değişiklik yapılır mı yapılmaz mı hocam? Soruları oradan yapıyoruz diye. Arkadaşlar tüm yaklaşımlar ki burada hepsinde bir ihtiyaç analizi yapıldığı için sonunda bir değişikliğe gidilir. Sonunda bir şeyler değiştirilir. Bu olağandır zaten. O yüzden farklar yaklaşımında bu farka bakarak ne yapıyorsunuz? Bir değişikliğe gidiyorsunuz. Ama değişikliğe ne zaman gidiyorsunuz? Tabii ki seneye gidiyorsunuz. Çünkü bu sene geçti artık. Öyle düşünebilirsiniz. Peki birkaç örnek daha vereceğim. Şimdilik betimsele geçelim. Betimsel arkadaşlar, betimsel kelimesiyle hemhal bir yaklaşım. Yani durumu betimliyoruz. Bilimsel tanımımız şu. Bir nesnenin varlığının yararı ile yokluğunun zararı arası ilişkiye bakılır. Şimdi ne demek istiyoruz arkadaşlar? Mesela buraya çok fazla örnek verebilirim. Ee, mesela koronadan örnek verelim isterseniz. Arkadaşlar korona, e, korona virüsü e, ile ilgili bir ders konulsun programa. Neden? Çocuklara bakıyoruz. Virüsleri bilmiyorlar. Bunu betimliyoruz. Yani okullarda ben gördüm zaten Mart ayında. Hani virüsün cansız olduğunu düşünen var. Ya da bakteriden daha büyük olduğunu düşünen var. Ya da genetik materyalinin olmadığını düşünen var. Ya da bilgisayar virüsleriyle karıştıranlar var. Demek ki virüslerle ilgili bir sorun var. Ben bunu betimliyorum. Asıl mevzu o. Peki betimledikten sonra ne yapıyorum? Koronavirüsü dersi koymak programa koyuyorum diyelim. Programa bu dersi koyuyorum. Koyduktan sonra arkadaşlar tabii ki birkaç ay bunun denemesi olur. Birkaç ay boyunca deniyorum dersi. Sonra şöyle bir yorum yapıyorum. Varlığı, bu dersin varlığı varken diyelim. Sonuç değişti mi? Çocuklarla konuşuyorum, derslerde yorumluyorum filan. Evet, diyelim ki virüsleri iyi biliyorlar artık. İyi an, anlamışlar diyelim. Peki yokken durum neydi? Yokken de virüsler bilinmiyordu diyelim. Peki o zaman bu koronavirüsü dersi arkadaşlar fark yaratmış mı? Evet. Bir değişik fark derken şuradaki farkla karıştırmayın tabii ki. O kelime olarak söyledim. Bir, e, bir fayda sağlamış mı kısaca? Evet, sağlamış. Demek ki benim bu derse ihtiyacım var. Çünkü bu ders sayesinde virüslerdeki sorun çözüldü. İşte arkadaşlar ne yaptım? Ee, okulu betimledim. Virüsleri bilmediklerini yorumladım.
Sonra bu betimi nasıl gidereceğim onu düşündüm. Bir ders koydum. Ders yararlı mı zararlı mı ona baktım. Eğer yararlıysa seneye devam ederim. Eğer yararsızsa da seneye bu derse hiçbir zaman yer vermem. İşte betimsel yaklaşımın özü bu. Yani önce betimliyorsunuz durumu ve durumu o an betimleyebilirsiniz yani. Farklar gibi değil arkadaşlar. Misal farkları nasıl anlayabilirim? Çocuklar L G S'ye girdikten sonra anlayabilirim ancak e, ihtiyaç olup olmadığını. Ama betimsel öyle değil. Okula giderim, o anki betimlemelerim, tasvirimle hemen anlarım. Sonra bir ders koyarım, bir etkinlik koyarım, bir yaklaşım koyarım, bir yeni bir öğretmen koyarım artık ne koyarsanız. Sonra varlığına bakarım, yokluğuna bakarım. Arada bir ilişki var mı? Var. Pozitifse seneye devam ederim. Değilse de seneye başka bir uygulamayı denemek isterim gibi. Betimselde arkadaşlar birkaç ipucu verdim ben burada. Misal yeni bir uygulama ya da yeni bir denemek, deneme yapmaktan bahsedebilir soruda arkadaşlar. Yani ilk kez deneniyor düşünün. Yani ilk kez korona dersi konuluyor. İlk kez ne bileyim seçmeli bir ders konuyor. İlk kez bir öğretmen deneniyor. İlk kez bir drama yapılıyor gibi. Yine arkadaşlar Avrupa'daki modeli Türkiye'ye getirmek de betimseldir. Neden? Avrupa'ya gittik. Orayı betimledik. Mesela drama derslerini çok etkili kullanıyorlar. Avrupa'da da işe yarıyor. Bunu görüyorsun. O zaman ne yapıyorsun? Türkiye'ye getirip bu dersi uygulama kararı alıyorsun. Avrupa'yı betimleyerek Türkiye'ye getirdiğin için cevap yine betimsel yaklaşım. Yine arkadaşlar başarılı öğretmenin bir uygulamasını diğer öğretmenlere de tavsiye etmek betimseldir. Orada da ne yapıyorsunuz? Bir öğretmenin şeyini, etkinliğini diyelim yorumluyorsunuz. Davranışlarını yorumluyorsunuz. Sonra bakıyorsunuz arkadaşlar. Acaba diyorsunuz, bir şeye baktım bu ara. Evet, acaba diyorsunuz arkadaşlar, neden o öğretmenin yöntemini biz de kullanmayalım? İşte betimsel yaklaşım böyle bir şey arkadaşlar. Bir durumu betimlemek, sonra oradan bir dersi deneyerek ya da bir etki, denenmiş bir etkinliği yorumlayarak programa yeni bir ders koymak ya da yeni bir etkinlik koymak diyebiliriz. Şimdi farklara geri dönersek arkadaşlar, farklarda genelde sayısal veriler verebilirler. Evet, haklısınız. Farklarda bu bir ipucu olabilir arkadaşlar. Her zaman olmasa da istisnalar var. Örnek vereyim arkadaşlar. Mesela beceri temelli söyleyelim. Mesela benim çocuklardan beklenen, beklenilin, beklenilen becerim diyelim takla atmak. Takla atmalarını bekliyorum beden dersinde. üç ay beş ay çalışıyoruz. Var olan beceriye bakıyoruz arkadaşlar. Tombalak atıyorlar. Taklanın amele versiyonu biliyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ha, demek ki ben bunu öğretememişim. Arada çok fazla fark var. Ben takla istiyorum, onlar tombalak atıyor. O zaman fark çok ve program ne dersiniz arkadaşlar? İşe yaramamış. Ee, öyle uzunca yazalım. İşe yaramamış.
ve değişmeli. Bu yorumu yaparsınız. Bakın burada arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, hiçbir şekilde sayı kullanmadan farklara güzel bir örnek verebildim. Tamam. Siz de dikkat edin, farklarda her zaman sayılar verilmez. Ama farklarda arkadaşlar şu önemli bir ipucu olabilir. Onu ünlemle yazalım. Ee, hatta renk değiştirelim. Vurucu olsun. Sevgili arkadaşlar, farklarda bir ön test, bir ön sınav ya da bir sınav fark etmez. E, mutlaka ya da neyse öyle diyelim, evet. Mutlaka demeyelim, sert olmasın. Her soruda vurgulamaz çünkü. E, ipucu olabilir diyelim. İpucu olabilir. Evet arkadaşlar, e, bunu gözden kaçırmayın. Yani e, farklar da sürecin başında bir sınav yapmaktan, bir test yapmaktan, e, bir e, beceri testi yapmaktan, bir rubrik uygulamaktan, bir dereceleme ölçeği uygulamaktan arkadaşlar bize bahsedebilirler. Bu büyük bir olasılık. O yüzden farklar yaklaşımında buna dikkat edin. Betimsel de öyle değil. Betimselde bir sınav yapmazsınız. Betimlersiniz orayı. Betimlemek de genelde nedir arkadaşlar? Gözlem yoluyla yapılan bir şeydir. O yüzden e, onu öyle hayal edebiliriz. Toparlarsak, farklarda beklenen ile var olan arasında farka bakıyoruz. Genelde soruda bir sınav yapmaktan bahseder. Bu farkı ortaya koymak için. Ve sayısal değerler verilebilir ama sayısal değerlerin verilmediği örnekleri de boldur. Betimselde ise bir durumu, bir öğretmeni, bir etkinliği, bir ülkeyi gözlemliyorsunuz. Sonra bir ders koyuyorsunuz. O dersin varlığıyla yokluğu arasındaki farkı ya da ilişkiyi ortaya koymaya çalışıyorsunuz. Geldik demokratikte arkadaşlar. Demokratik adından anlaşılmadığı üzere, burası önemli. Adından anlaşılmadığı üzere baskı gruplarının etkisiyle ihtiyaç belirlenir arkadaşlar. Baskı grupları yapar e, demokratiyi. Baskı derken çoğunluk algılamayın, güçlü algılamayın, azınlık algılamayın, hiçbir şey algılamayın. Şunu algılayın sadece arkadaşlar. Demokratik yaklaşımda uzman dışı bir grup devrededir. Bakın buraya yazdım. Uzman dışı bir grup devrededir. Örnek verelim. Onlarca örnek verilebilir. Mesela ben buraya Kur'an-ı Kerim ve siyer derslerine örnek verdim arkadaşlar. Çünkü bu soruyu bekliyorum. Uzun yıllardır. Belki bu sene gelir. Peki bu dersler kimin etkisiyle geldi? Toplumun etkisiyle geldi diyebilirsiniz. Toplumun etkisiyle gelmiş olabilir. Devletin etkisiyle gelmiş olabilir. Devlet özelinde hükümetin etkisiyle gelmiş olabilir arkadaşlar. Ya da Diyanet'in etkisiyle gelmiş olabilir. Ya da S T K'ların etkisiyle gelmiş olabilir. Bu beni ilgilendirmez arkadaşlar. Sonuçta uzmanların etkisiyle, uzmanlar dışında bir grubun etkisiyle geldiği için cevap tabii ki demokratik olur arkadaşlar. Bu kadar basit. Ee, yine dershanede verdiğim bir örnek arkadaşlar. Japonya, e, İzmir'de de var. E, Mazhar Zorlu Lisesi'ne Endüstriyel otomasyon bölümü açtı arkadaşlar. Tabii ki Japonya gelip burayı açmadı. Ne yaptı arkadaşlar? E, bu bölüm için Milli Eğitim'e bir baskı yarattı tabiri caizse. İşte baskı kelimesi oradan geliyor. Tamam. E, dikkat edin, Japonya bir uzman değil. Program geliştirme uzmanı değil. O zaman Japonya'nın etkisiyle bir şey yapıyorsan ya da toplumun, devletin, hükümetin, S T K'ların etkisiyle bir şey yapıyorsan bunun cevabı hemen demokratik yaklaşım oluyor arkadaşlar. Şüpheniz olmasın. Gelelim analitiğe. Analitik yaklaşım arkadaşlar, anahtar kelimesi temelde gelecektir. Eğer gelecekteki durumlar analiz ediliyorsa orada analitik yaklaşımdan bahsedebiliriz arkadaşlar. Gelecek analiz edilir. Peki burada önemli olan nedir arkadaşlar? Bence uzman kalitesidir. Çünkü geleceği öngörmek herkesin harcı değildir arkadaşlar. Delphi tekniğini haftaya işleyeceğiz. Onu sileyim. Delphi tekniği kullanılıyor burada sıklıkla. Şimdilik önemsemeyin. Şöyle bir birkaç yorum yapalım arkadaşlar. Misal e, ne diyelim? E, Dolar sekiz lira olacak diye e, dolar alma. Mesela bu nedir arkadaşlar? Gelecekteki bir durumu analiz ederek yaptığımız bir şeydir. Şu an dolar kaç lira? yedi lira. Ama sekiz olacak diye bir durum var. E sekiz olacaksa da ben bundan fayda sağlayacağım. O zaman buna çok rahat analitik yaklaşım diyebiliriz. Değil mi arkadaşlar? Ya da e, okuldan örnek verelim arkadaşlar. E, ya da önce koronadan vereyim. Korona yayılacak diye e, yayılacak diye ne diyelim? Okulların e, beş ay daha açılmaması. Allah korusun diyelim tabii bu çok uzun bir süre. E, ve korona kötü olacak demek oluyor. Şu an o hadde değil, büyük ihtimal birkaç ay açılır. E, fakat e, şu anki istatistikleri öngörerek gelecekteki şeyi tahmin etmek, gelecekteki yoğunluğunu tahmin ederek okulların açılmaması kararı vermek yine arkadaşlar analitik yaklaşımla ilgilidir. Ya da ne diyelim? Mesela biyologların önemi anlaşıldı bu virüslerden, bakterilerden dolayı. İşte e, biyoloji ne ya da ne diyelim? E, biyologların e, istihdamı, öyle diyelim, istihdamı artacak diye ne diyelim? E, biyoteknoloji bölümleri açma. Bu da nedir arkadaşlar? Mesela şu an biyoteknoloji bölümleri mesela çok iş bulamıyor olabilir. Yuvarlak söylüyorum. Ama biyolo- biyologların istihdamı ileride artacak. E o zaman biz bu biyoteknolojik bölümleri şimdiden açalım demek analitik yaklaşım olur. Bu çok kolay. Dikkat edin. Bir başa dönelim arkadaşlar. Farklar yaklaşımında beklenenle var olan arasındaki fark, farka bakmaktır. Sizin için de hemen bir örnek vereyim arkadaşlar. K P S e, küçük oldu. Şuraya yazalım.
Şimdi K P S S'ye gireceğiz değil mi arkadaşlar? Biz K P S S için ne yapacağız? Tabii ki bir hedefimiz koyacağız. Bir hedefimiz var. Sonra sınava gireceğiz. Bir var olan olacak. İşte bu aradaki farka bakmak senin için ne olacak? Farklar yaklaşımı olacak. Diyelim ki hedefin seksen, var olan doksan. E, o zaman fark bayağı pozitif. O zaman e, hiç sorun yok zaten. Güzel çalışmışız yorumu çıkar. Betimsel yaklaşımda da şöyle arkadaşlar. Mesela şu anki e, çalışmalarınıza e, devam ediyorsunuz. E, sonra diyorsunuz ki ya ben bir taktik değiştireyim diyorsunuz. Mesela soru bankalarını çözmeyi bırakayım, denemelere geçeyim. Sonra denemelere geçiyorsunuz arkadaşlar. Bakıyorsunuz ki başarınız hızla arttı. O zaman diyorsunuz ki benim denemeye ihtiyacım varmış demek ki. Ne yaptınız? Mevcut durumunuzu betimlediniz arkadaşlar. Ve sonra denemeyi koydunuz. Yeni bir uygulama koydunuz. Deneme, denemeyi yaptıktan sonra başarınız arttı. O zaman diyorsunuz ki benim bunlara ihtiyacım var. Demokratikte şöyle olur arkadaşlar. Ee, mesela annenizin babanızın etkisiyle bu bölümü seçmişseniz bu da e, demokratik yaklaşıma bir örnektir arkadaşlar. Sonuçta annemiz babamız bizim için bir baskı grubudur e, diyebilirim. Analitik yaklaşımda şöyle, e, kendi kardeşinize ileride doktorlara ihtiyaç devam edecek diye tıp fakültesine yönlendirmeniz arkadaşlar analitik yaklaşım. Ya da genetik mühendislik Türk, Türk genetik mühendisliği Türkiye'de sorunlu bir alan, iş bulma ihtimali zor diyerek kardeşinizi genetik mühendisliğine göndermeyip tıpa gönderirseniz bu da yine analitik yaklaşım olur. Sonuçta geleceği düşünerek yaptığınız bir atılım oluyor arkadaşlar. İşte farklar betimsel, demokratik ve analitik arasındaki ilişkiler bunlar. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Çıkmış soru çözeceğiz, korkmayın ama onun için ayrıca bir ders planlayacağımız için burada çözerek onların sürprizi bozulsun istemiyorum. Özünü anlayın ve kendi, kendiniz lütfen soru çözmeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.